Yine Ehudamud'dan bir hafız Haram aylarda bir gün oruç tuttuk, bir gün yemek çok hasiletlidir. Bu malum, hani sahabeden bir kimse diyor ki Ya Resulallah benim bütün kuvvetim yerinde. Bana diyor oruç tavsiye. Yok ki Ramazan orucu sana yeter. Yok ki fazlasına gücüm yeter. Ayın başında ortasında sonunda diyor tut. Fazlasına gücüm yeter. Pazartesi perşembe tut. Fazlasına gücüm yeter ya Resulallah deyince bir gün boş, bir gün dolu tut. Bu da Davut kardeşinin orucudur der. Bütün yılı oruçlu geçirmek İslam'da yoktur. En fazla oruç nedir? Bir gün boş, bir gün doludur. Bunu da o sahabe diyor Geçince belirli bir ihtiyacaya ulaşınca keşke Allah Resulü bu konuda çok böyle e, ısrar etmeseydim çünkü diyor yaş geçince yaşlanınca bu bana paları gelmeye başladı.